Pınar nasıl günler geçirmiş, neler yapmış bir hatırlasın kendi. İlk kez mi izleyeceksin, izledin mi?
İlk kez izleyeceğim.
İlk kez izleyecek. Pınar'la biz de zihinlerimizi tazeleyeceğiz. Bakalım neler yaşamış Pınar. Bir izleyelim, sonrasında sohbetimize başlayacağız.
Buraya geldikten sonra hep televizyonda gördüğümüz yere ayak basıyorsun. Hiç de orada gördüğümüz gibi tropik müthiş mavisi olan deniz var. Alakası yok. Yani böyle evet, beni bir ıssız adaya bıraktılar. Issız adaya bırakırken yanıma alacağım 3 şeyden biri ateşmiş. Az önce onu fark ettim. Yakamıyoruz. Yakamıyoruz yani. O duman mı çıkıyor, toz mu çıkıyor? Kollar yoruluyor. Boksörlerimiz var. Acaba onları mı yaptırsak, kolları güçlü. Hani bugün çok işe yaramadı o kollar. Bari ateş yakabilsin mantığındayım. Ama şu anda ne kadar müthiş ilerliyoruz. Kokonat çok güzel topladık.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.
Kazanmak kötü olan şeyleri erteliyor. Ertelemek çözüm değil biliyorum ama en azından şu anda bir de kendi içimizde birbirimize girmek istemem, gönüllüler durumuna düşmek hiç istemem. Hafif hafif kendi içimizdeki en zor zamanı yaşıyorken alışma dönemi, sıkılma dönemi gibi. O yüzden bence bu ödül oyununu da kazanarak hem grup içinde daha iyi anlaşma havasını sürdürebiliriz. Bu demek değil ki insanın kafasındaki sorunlar veya birbirleri hakkındaki düşünceler değişiyor. Karşı taraftan veya bizim tarafımızdan yapıcı bir yaklaşım olmadığı sürece bunun zaten durduk yere değişmesi mümkün değil. Burada ben hiç kimseyi Sema hariç tanımıyordum. Kimse benim babamın oğlu, kızı bilmem nesi değildi. Ama ben bana kötü davranıldı diye bu kızlar düşman olduğum sana hayır. Çünkü diğer insanlara da kötü davrandım. Hem konseyde adın çıktıktan sonraki hafta her yerde bunu söyledim. Bence çok değiştin ve daha insancıl davranmaya başladın insanlara. Bana sempatik bile gelmeye başlamıştı. Adada artık o kadar dünya kendi etrafımızda dönüyormuş. Olay sadece ve sadece pirinçten, kokonattan, oyunlardan ve dokunulmazlıklardan ibaretmiş gibi. Tek başımayım evet ama yalnız hiç değilim. Çünkü benim ailem, benim arkadaşlarım, beni sevenler, benim aklımda sürekli bana güç veren kişiler. Survivor sadece oyun performansı zaten değil, hiç olmadı. Ben oyun performansının iyi olduğunu düşünüyorum ama aynı zamanda psikolojik savaş, hele tek başınaysan o savaş daha da bir zor oluyor.
Çıkacağım.
Tabii şu an kesiyorum.
Fazla bekleme vaktim yok. Kesersin.
Nereye çıkacaksın?
Halayla kesebilirsin. Kokonat kıracağım şurada bir tane. Bir saniye.
Gelmeden önce söylediğim bir şey vardı. İnşallah hiç kimse hiç kimsenin kalbini kırmaz. Bu herkes için geçerli olmadı ama ben kimsenin kalbini kırmadığımı çok iyi biliyorum. Sadece bana saldırı geldiği zaman kendimi savundum. Sonuna kadar da savunurum. Kavgayı sevmem. Kavga çıkarırlarsa da ama kavga etmekten de kaçınmam.
Benim için artık sen de bittin. Bundan sonra seninle arkadaş olan herkes benim de düşmanımdır. Senin yanındaki herkes benim de düşmanımdır dedi.
Bir enerjiyle, bir güzellikle geldiler. Onlar da şimdi bir bilinmezlikler içindeler. O öyle mi, bu böyle mi, böyle güzel sorular soruyorlar. Biz de olayı bilmenin şeyiyle, tabii ki o öyle, bu böyle, bir güzel bir hissiyat var. Açıkçası bir yere ben giden olmak istemezdim. Farklı takımlarda olmanın en kötü yanını söylüyorum arkadaşlar.
Sen toksun, biz açız.
Yok, en kötü yanı o değil, ben tokum. <laughs> En kötüsü şu olurdu, siz tok ben aç.
Sıkıntı yok ya.
<laughs> Yok. Beraber gidip gelme gibi bir durumumuz olamıyor. Biraz aklım sizde kaldı yani açıkçası.
Afiyet bal şeker olsun.
Hassas bir denge aslında. Sonuçta ben <laughs> gönüllüler takımından iki kişiyle vakit geçiriyorum. Dolayısıyla oyunda şöyleydik, böyleydik diye çok da konuşulacak bir durum yok aslında. Saygısızlık nereden eserse ben oradan en hızlı kaçan kişi olurum. Terbiyesizliğe hiçbir zaman müsamaha etmem. Hayatımda onlar gibi insanlar yok. Nasıl ölümden sonrası hayat varsa Survivor'dan sonrası da hayat da var. Ben bunu bilerek geldim. Hiç unutmadım.
Veda eden isim. Pınar.
Başarılar.